Doldur.
Tamam.
Hadi gelin siz gelin hadi. Götür abi hadi.
Hadi gene benim sayemde geçtiniz lan.
Çek abisi.
<laughs> Nasıl ya?
Ben çektim oğlum ikinizi de.
Dedik ki biz başladığımız yere geldik ama.
Tamam işte düşmeyelim diye şey yap.
Allah Allah.
Ha, tamam. Furkan gene
Bekle Furkan bekle, herkes gelmedi. Bekle ya, spastik misin sen oğlum? Adamlar tırmanmadı daha ya.
Ya olmadı.
Of ya, hay aceleciliğini sikeyim bak, yarısını senin aceleciliğin yüzünden oluyor bunların.
Abi tamam da ben geçmem.
Bir dur.
dedim mi?
Tamam, en zeki en anlayışlı sensin, gel buraya.
Hadi.
Ya bu çocuğun var ya, ben harbiden koyacağım ya.
Hala gidiyor. Amına koyacağım ya.
Aptal anlayamadı hala o zincirin esnek bir şey olmadığını, mal materyalini anlayamadı. Hadi bakalım,
Ben ananı
Evet arkadaşlar.
bütün yeteneğimizi burada kullanacağız şimdi.
sikeyim ki.
Gerizekalılığımızı göstereceğiz hadi.
Zıpla.
Abi düz
İleri.
İnşallah değilim artık.
ileri, ileri yapacaksınız. İleri yapacaksınız. İleri yap, ileri yap. İleri yap, ileri yap, ileri yap.
Ya
İleri yap.
Yara yedik.
oğlum gerçekten ileri
Geri dön.
Dur.
yapacağız sadece. Başka hiçbir tuş yok. Nasıl düşüyorsun?
Güzel biraz arkada kalacak.
Abi nasıl? Ben de anlayamıyorum.
Sen
Çöp atmasın.
Ha o da olabilir, gel.
abi zincir bize zaten bizi mecbur çekecek.
Hadi dur lan çekecek ya, çeker ya.
Zincir var ya. Ha çekecek şimdi.
Bak geri alsana. Al beni lan.
Alacak oğlum, bekle. Bıraktı. Şimdi çekecek.
Al beni. Hadi yavaşlamak yok.
Ya mal bir tanesine basmamız gerekiyor.
Oğlum bak, öbürüne basınca öbürü iptal oluyor.
Birimiz basmamız gerekiyor.
Yavaş yavaş yap. Bu arada beklemeye bak bir şeye gerek yok.
Taş benle aynen.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Yani hayır oğlum, yani 4 kişiyse 4 tane taşı aktif edebiliyoruz.
Baksana abi.
Onu söylemek istiyorum. Biri birinin yanına gelince öbürü gidebilir.
Baş amına koyayım ya.
Aa, abi çok yavaşsınız ama.
Abicim ya bu kadar acelenin amacı ne amına koyayım ya?
Sikeceğim oynayacağın oyunu ya.
Niye acele ediyorsun abi? Bekle yapalım yavaş yavaş.
Çek Zeynep.
Amına koyayım var ya 10 dakikada yapsak bundan daha az zaman harcarız ya.
<laughs> Abi ama siz ne yapalım?
Ya sus ve bekle amına koyayım ya. Of ya ne deyip durma amına koyayım.
Ya
Yapalım işte bitsin. Gelin.
Eşref amcamız abi biz.
Ya.
Ya atladı. <laughs> Birisi atlayınca atlıyorum işte.
Tamam böyle devam et. Önü gitme daha fazla yani. Bak işte salak <laughs> bekle.
Ah. Ah.
Yo ben
Tamam gel.
Gel Zeynep.
Dur. Dur düşüyorum. Heh.
Gel Zeynep. Gel.
dedim abi. Ters döneceğiz,
Arada kalıyoruz
Ay Allah
ters döneceğiz,
oğlum burası ya.
Allah.
ters döneceğiz, ters döneceğiz, ters.
Koş koş.
Ya annesine soktum gelsene.
Hep bir orası daha hızlı. Yarrak daha hızlı orası. Beni her akşam sövdürtüyorsun.
Arkadaşlar yavaş yavaş.
Furkancığım Zeynel gitsin diyor, sen atlıyorsun. Ben ikimiz ortada kalıyoruz amına koyayım.
Atlayamadı abi. Az önce yapmadığı için yapamadı.
Atlayamadım mı? Ya kral harbi bir siktir git ya.
La az önce kim düştü? Babam mı düştü?
Gel Furkan arkama gel.
Lan ben niye düştüm bir
Arkama gel.
Hadi.
sorsana.
Geri gel. Heh. Oğlum şuraya zıplarken aşağı düşüyoruz.
Oh my god.
2 dakika bekleyeceğiniz orada. Yapacak bir şey yok.
Oh my god.
Hemen öne gitme bak Furkan. Buraya çıktın ya, burada bekle ben. Herkes hemen çıkamıyor. Ben de yapamıyorum onu bazen.
Evet arkadaşlarım haydi.
Durmayın arkadaşlar, durmayın ya. Heh.
Allah bu
Evet Zeynel arkadaşım bak yaptım. Ne oldu arkadaşım?
ne ya?
Sağ sağ oğlum armut musun? Bütün ağacı niye dönüyorsun sola?
Ya
Amına koyayım.
Gel buradan da karşıya. Altına altına lan.
sen bana niye güvenmiyorsun?
Tamam haydi.
Tamam gelin abi. Yavaş yavaş.
Gel buradan.
Tamam. Gel. Ya amına koyayım.
E bu salak <laughs> ne sanki ya?
Bir tane blok kaçırdık. Bir sağdan bir sağdan. Oğlum inceden geçtim ama.
Buradan böyle. Helikoptere bineceğiz. Burak abi. Şuradaki ne atlayak Allah'ını seversen atlayabiliyorsan. La buraya niye bıraktın sen? Şuraya şuraya.
Lan Burak abi mi bırakıyor?
Allah'ını seven bura.
Mal mısın oğlum?
Duyuyor musun beni?
Tamam abi tamam adam anladı. 50 kere söylemenin derdi yok. Neyse ben de yatağıma yatayım ya.
<laughs>
Böyle sakin oyun gecesiyse bu.
Şimdi.
Şeyleri aç.
Oha ya.
Gelin abi.
Al sana Tetris gerizekalı.
Kırmızı bende, kırmızı bende.
Mavi bende.
Kırmızı bende.
Bizi Burak abi sen yeşile git. Burak abi güzel sen yeşile git.
Kırmızı arkanda.
Ama böyle olmaz ki ben döndüremiyorum.
Burak abi ben sana bu konteynerları... Lan ne yapıyorsun?
Zaten bak sarının şöyle bir şey olması lazım. Sarıdan merdivene atlayacağız. Bak yukarıda merdiven var. Sarının ucunun o merdivene gelmesi lazım. Oradan hesaplayın. Tamam. Yavaş yavaş. Geri döndür. Geri döndür. Furkan çık.
Kaç lan bir daha çıkıyor.
Çık.
Döndürmeyeceğim.
Tamam.
Tam böyle tut.
Tamam. Tam kırmızı da tamam.
Kırmızıyı ayarla.
Abi oradan oraya atlayabilir miyiz?
Sorun yok.
Atlı. Deneyeceğiz oğlum ya.
Kırmızı tamam abi.
Denemeden ne kadar uzak olduğunu bilemeyiz ki.
Atladım.
Değmeden şu çarktan gelin.
Tamam hadi.
Şu aşağıya.
Tuttu kaçtı kalemi.
Zeynel atladı ilk, o düştü.
Dur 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 dur.
Özgür sesini.
Aa!
Oha, görmedim onu sen. Aa bir dakika, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Olmaz olmaz.
Abi
Oğlum Zeynel aşağıdaydı.
anladım da.
Zeynel aşağıdaydı.
Anladım da geçemedim.
Hepimiz aynı anda.
Yukarıdaydım. Ben yukarıdaydım.
Tamam işte biri aşağıdaydı yani Furkan o zaman. Biriniz aşağıdaydı. Herkesin aynı anda sırada olması lazım.
Ben aşağıda.
Zinciri açabildiğimiz kadar açalım yukarı çıkarken arada.
Ya atlayacağız işte. Amına koyayım.
Hayır hayır.
Allah.
Hayır hayır.
Oğlum hepimizin üst üste
Göt göte gitmemiz
Atla
durması lazım.
lazım.
Atla Furkan. Bekle şimdi gel.
Aa, abi.
Bekle. Herkes üst üste gelsin. Bekle.
Abi ne kastım.
Yürü.
Aa, Furkan var lan.
Of.
Aa, bir tane arkadaş geldi.
3. Beceremedim. Olmadı abi.
Oldu oldu.
Heh.
Abi cik geliyor. Bak bu var ya, hemen gitti amına.
Tamam bırakma sakın.
Abi ben Furkan gibi eşek miyim bırakayım ya?
<laughs> Atla.
Tamam, bırakmak istiyorsan Zeynep'i bırak.
Bırak. Bırak artık.
Checkpoint'i al. 4 saat 10 dakika yazıyor.
Neden böyle bir şey yaptın
Ya
Ya
salak?
oğlum.
beynini sikeyim Furkan ya.
Kapatan mı Uğurcan? Yeter mi sence?
Kapatalım abi. Alt F4. Alt F4 abi.
Hadi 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 yeter. Vallahi yoruldum.
Bastım abi.
Bastım ben de. Çok yoruldum.
Bastım abi.
Parmaklarım acıdı. Bir de artık zeka seviyem kaldırmıyor yani.
Ben de bu gerizekalıyla uğraşmaktan sıkıldım artık yani.
Adam dönmüş çark amına koyayım. Arkasını dönmüş çark atlıyor ya.